Şimdi biz yabancı VAR gelince böyle her şeyin çözüleceğini düşündük. Yani yabancı VAR'a karşı büyük bir güven ve itimat vardı.
Evet.
Fakat işte bu akşam gördük ki bizim futbolumuzun meselesi yabancı VAR da değil. Yani hata oluyor, olacak ama bir güven ortamı yok. Hiç kimse kimseye güvenmiyor. Şimdi önce pozisyonla ilgili hemen şu kısa değerlendirme yapalım. Mertens gitti. Adana Demirspor'u savunma oyuncusunun ayağına, kendi ayağını taktı. Yere düştü. Oğuzhan Çakır da bugüne kadar zannedersem 8 tane penaltı vermiş. 8'ini de VAR yardımıyla vermiş. Herhalde dedi ki ben bir tane resen kendim bir penaltı çalayım da hani bu kadar üzerimizdeki baskı kalksın. Böyle yıldırım hızıyla çok net görmüş gibi hemen penaltı noktasını gösterdi.
Evet.
Şimdi VAR protokolüne göre savunma oyuncusunun ayağı yere sabitse, hücum oyuncusu da gelip takıyorsa buna VAR müdahale edebilir. Yani VAR protokolünün bir başka tarafında da şöyle var. Bir delil olması lazım. Temasın olmadığına dair mesela o delili önüne koyması lazım ama buradaki
Pozisyonu da ekranlarda görüyoruz.
farklılık şu. Mertens Adana Demirsporlu oyuncunun ayağı sabit yerde.
Mertens'in pozisyonu varsa.
Mertens gelip kendi ayağıyla takıyor. Burada VAR'ın bu pozisyona müdahale etmesi gerekirdi. Çağırması gerekirdi. Çağırmadı. O esnada şunu da gördük ki hakemle VAR arasında bir iletişim vardı. Yani bir kulaktan bir şeyler konuşuldu aralarında. Belki salı günkü açıklanabilir bu VAR kaydı da.